yüz on yedinci dönemde yine e, alışık olduğumuz diğer dönemlerde de çok çıkan sorulardan e, bir benzeri, yani zor kullanmayla ilgili bir soru sormuşlar arkadaşlar. Bu burada çıktı. Size de çıkma ihtimali çok yüksek çünkü zor kullanma konusu beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinde özel güvenliklere verilen yetkilerin içerisinde e, sayılan bir yetkidir. Zor kullanma yetkisidir. Ancak şartları nelerdir? E, birincisi mecbur kalacak. Özel güvenlik görevlisi mecbur olacak. İkincisi kanuna, yani müdahale kanuna uygun olacak. Artı dengeli olmak şartıyla der. Özel güvenlik zor kullanabilir der. Sorumuza gelelim arkadaşlar. Sorumuzda zor kullanma yetkisinin kullanılması gerektiğinde izlenmesi gereken sıralama hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada zor kullanmayı yaparken birinci, yani ilk yapacağınız şey bedeni kuvvettir. Bedeni kuvvete bakıyoruz. Şıkların içerisinde hangisinde ilk sırada geliyor? D'de var, E'de var. Evet. İkinci sırada bedeni kuvvetle üstesinden gelemezseniz maddi güce geçeceksiniz. En son üçüncü maddesi zor kullanmanın üçüncü maddesi silah kullanmadır. Ee, bu şekilde çıkan soruların konularını anlarsanız arkadaşlar, ben dikkat ederseniz sorunun çözümü üzerinde gitmiyorum. Sorulan soruların konusunu size anlatmaya çalışıyorum. Çünkü aynı soruyu çıkmasını beklemeyin. Bunu değiştirecek, bir şekilde değiştirecek, yapısını değiştirecek. Konu aynı olacak ama buna benzer bir soru çıkacak. Konusunu bilirseniz başarılı olacağınıza inanıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.